Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Arkadaşlar, Halil İbrahim Ceyhan şoförünü çağırınca dikkatimizi çeken bakın ne? Arabada siz de benim gördüğümü görüyor musunuz? Arka koltukta bir kadın var değerli izleyicilerim. Kameramanlar kim olduğunu tespit edemedi. Sizce kim olabilir? Bence kesinlikle Sıla'dır. Ya sizler ne düşünüyorsunuz? Düşünceleriniz bizler için çok önemli.